Selam arkadaşlar. Tekrar yeni bir videoyla karşınızdayız. Rabbimin rahmeti, bereketi, nuru üzerinize, üzerimize olsun inşallah. Güncelde İsrail'in e, Filistinlilere yaptığı zalimliklere e, üzerine e, yağdırdığı bombaların sebebi, hikmeti ve sonucunu e, anlatan bir video olacak inşallah. Şimdi bu videomuzda yine ayetler üzerinde Rabbimizin e, ayetler üzerinde sizlere tevilini yapmaya çalışacağız Allah'ın izniyle. Şimdi e, İsrail'in yok olacağı tarihe dair bazı kaynaklardan e, söylenen konular var. Yılını verenler nadiren var vesaire. Ama biz burada inşallah Rabbimin izniyle ne zaman e, bunun tam anlamıyla hangi yılda, kaç yılında olacağına dair de ayetler üzerine bir tespitimiz var, onu paylaşacağız. Şimdi özellikle birçok videomuzda bunları işledik. Tekvir suresini de işledik. Biz o zaman yani birinci ayette güneş dürüldüğünde dendiği, biz dedik ki güneş dürülmeyecek. Oradaki dürülme anlamı değil, sarıldığında. Güneş de Mehdi Aleyhisselam etrafı sarıldığında diye belirtmiştik. Daha önceki bir videomuzda işte vahşi hayvanların toplatıldığında, diri diri gömülen kızın e, öldürüldüğüne vesaire. Şimdi burada Tekvir suresi yirmi dokuz ayettir kardeşlerim. İniş sırası da yedidir. Bunu belirtelim. Burada özellikle Tekvir suresinin ya da tekvir kelimesinin anlamını bir kez daha anlatayım. Öyle dürülmekle alakası yok. Zaten ayetlere bakıldığında kıyametin kopacağı zaman nasıl dürülen güneş ayla birleşip çarpışıyor yani. E, ve yere çakılıyorlar, yeryüzüne vuruyorlar. O yüzden dürülme kelimesi yok. Bunu Osmanlıcadan da baktığımızda sarmak, cem etmek, bir araya getirmektir. Şimdi ayetleri Tekvir suresinden yukarıdan aşağıya okunduğunda bakıyorsunuz, işte güneş sarıldığı zaman diyor. Bizim gerçek anlamda koyduğumuz tevilde. İşte vahşi hayvanlar bir araya toplatıyor. Yani cem oluyor bak. Kelimenin anlamını zaten buradan bulabiliyoruz. Toplamak. Sarmak veya toplamak. Bir araya getirmek. Ondan sonra diyor denizler kaynatıldığında diyor.
İşte sekizinci ayette diri diri gömülenin dokuzda diyor ki hesabı sorulacak, defterler ortaya açılacak, hesabı sorulduğunda diye bu şekilde devam ediyor. Şimdi buradan hareketle İsrail'in kuruluşunu az çok e, biliyorsunuz, detaya girmeye gerek yok. bin dokuz yüz kırk sekiz. Bugün iki bin yirmi üç. Yani tam yetmiş beş yıl yapıyor. Doğru mu? Şimdi burada e, hareketle yetmiş beş yıl. İşte bunun Yecüc Mecüc olduklarını, İsrail'in Yecüc olduğunu defaatçe anlattık. Bu boylar kısa olmasından dedik ki ömürleri kısa devletler diye bahsettik bundan da. Şimdi buradan hareketle de baktığımızda indiriliş sırası yedi olup yanına sekizinci ayeti koyduğumuzda diri diri gömülen kızdan bahsediyor. Biz her seferinde ne diyorduk? Rabbimiz bir olay üzerinden başka bir olay anlatıyor. Geçmiş olaylarda da şimdi geçmişte olmuş bitmiş bir olaydan bahsederken Rabbimiz bunu geleceğe dönük Tekvir suresinde ele alıyor. İşte bugün daha net görüyorsunuz bizim ne kadar doğru söylediğimizi. İsrail ablukaya aldığı insanları, kadınları, çocukları diri diri betonlara gömüyor. Diri diri gömüyor. Üzerlerine bomba yağdırıyor. Şimdi bu ayet ve olay tecelli oluyor mu? Oluyor. Şimdi hal böyleyken bunun akabinde bunun hesabından sorulacağını, defterlerin açılacağını, kim ne yapmış, ne etmiş işte bunların hepsinin hesabının sorulacağını anlatır. Ama kim soracak? Mevcut bu çakma Sufyaniler, çakma Müslümanlar mı soracak? Hayır. Dünyanın başka güçleri mi soracak? Hayır. Burada ilahi gücün, ilahi e, gücün temsilcisi olan Hazreti Zülkarneyn Mehdi Aleyhisselam ve İsa Mesih soracak kardeşler Allah'ın izniyle. Bunu belirtelim inşallah. Şimdi bunların sorulma vakti geldiğinde dedik ki bugün İsrail tam yetmiş beş yaşında. Ömürleri kısa olan devletler, gerek Filistin gerek İsrail. Ama bunlar yine yoluna devam edecek. Ne kıyamete kadar bunlar var. Topyekun İsrail yok olmayacak. Ama savaşanlarından, edenlerinden yüzde altmışı, yetmişi helak olacak. Kalanların da ekseriyeti yani korkudan bir kısmı korkudan Müslüman olacak.
Bir kısım, bir kısmı da ayrı, onlara iki devletli bir yer çözüm, çözüm önerisini sadece Zülkarneyn Aleyhisselam aralarına set örerekten gerçekleştirecek. Zülkarneyn Aleyhisselam'dan başka bunu yapabilecek kimse, kişi yoktur. Bugün tüm servetlerini de verseler, tüm güçlerini de birleştirseler bunu gerçekleştiremez hiçbir devlet ve lider. Şimdi iniş sırası yedi dedik. Sekizinci de diri diri diyor gömülen kız çocuğundan bahsediyor. Biz hatta bir videomuzda Batı Şeria'nın e, görselinin bir kadın, başörtülü bir kadın olduğunu videomuza koymuştuk. Onları izleyenler geçmişten bilirler. Şimdi bugün aynı şey tekrar ediyor yani. Devam ediyor. Demek ki bu iş yetmiş sekiz yaşına kadar devam edecek. Yani İsrail bu işlerde öldürmeye devam edecek ve kimse de sesini çıkarmayacak. Yani arada bu zaten iki ay sonra yetmiş altı yılına giriyor toplamda, böyle düşünün. Yani İsrail yetmiş sekiz yaşını doldurduğunda devlet olarak, ki öyle olduğu yerde kalmayacak, savaşacaklar, yakıp yıkacak, onlar da karşılık verecekler. Ve bu şekilde Hazreti Zülkarneyn Aleyhisselam'ın çıkışıyla bu işler tersine dönecek kardeşlerim. Yani buradan hareketle baktığımızda İsrail'e yaklaşık yetmiş dokuzuncu yılında bu yapıp ettiklerinin hesabı sorulacak. dokuzuncu ayetin gereği olarak. O nedenle bir araya getirme, yani Yahudileri de Allah-u Teala burada bir araya getiriyor, cem ediyor. Sonra vahşi hayvanlar dediğimiz, biz onu videomuzda da daha önce belirtmiştik. Ülkelerin haritalarına baktığımızda hayvan figürleri var. İşte fil var, domuz var, kaplan var vesaire vesaire vesaire. Bu, bu vahşi hayvanlar Akdeniz'de burada toplanıyorlar. Anladınız mı? Denizler kaynatıldığında da işte hani güncel soruda da duyarsınız, denizler ısındı diye. Yani burada da işte deniz aynı zamanda devleti de temsil eder. Devletlerin içi kıpırdandığında, hararetlendiğinde bugün dünyanın her yerinde tüm devletlerde İsrail'in yaptığı zulme karşı insanlar gösteri yapıyor. İşte bu denizlerin kaynatılmasıdır. Yani devletlerin içinden insanların, toplumların e, harekete geçmesi. Buna ayet böyle cevap veriyor. Çünkü aynı anda tüm dünyanın yerinde başka bir hiçbir olay yoktur ki bu şekilde bir tepki gösterirsin. İşte bu ayetlere baktığımızda Rabbimiz Tekvir suresinde İsrail'in yaptığı ve yapacağı olaylarda buraya yığılacak devletlerden, milletlerin, devletlerin içindeki insanların, toplumların, milletlerin ayaklanacağını, tepki göstereceğini, yani hep bir araya getirme, toplama, cem etme, sarma anlamında bütün bunların olduğunu anlatmış oluyor. Özellikle bunu belirtelim kardeşlerim. Ve buraya baktığımızda da özellikle yirmi dokuz ayet olmasından da en doğrusu Rabbim bilir. Yani bu iş iki bin yirmi dokuzda büyük ihtimalle oraya bir set örülmeye başlanabilir benim anladığım kadarıyla. Çünkü Zülkarneyn Aleyhisselam buraya müdahil olacak e, ve Kudüs'ü İslam'ın başkenti yapacak. Kendisi de orada yaşayacak. O nedenle dediğim gibi kardeşlerim, iki bin yirmi dokuzda bu setin örülmeye başlanmış olması e, kanaatinde ben öyle düşünüyorum. Olabileceğini düşünüyorum. Çünkü e, yetmiş sekizinci ve şey yetmiş sekizinci ve yetmiş dokuzuncu yıllarında İsrail'e hesap sorulacağını, haddinin bildirileceğini, kalanlarla da diğer e, toplum, işte Filistinli kardeşlerimizin de arasında bir set örüleceğini, bu, bu durumu sonlandıracağına dair işaretlerin olduğunu anlatabiliriz. Şimdi Rabbimiz çeşitli defa Bakara suresinde olsun özellikle e, savaşlarla ilgili ayetler bildiriyor. Hatta bundan dolayı e, kafirlerin cezasının ölüm olduğunu, yani onlar size savaş açarsalar diyor, siz de onlara savaş açın. E, hatta mescit yanlarında savaşmayın. Onlar savaşırsa savaşın. İşte onlar barışa girerse Allah e, Rahmandır, Rahim'dir, affedicidir anlamında. Haram aylara dikkat çekiyor Rabbimiz. E, bundan dolayı haram ayların karşılıklı olduğunu, eğer sizin haram aylarınıza saygı duyarsa siz de onların aylarına saygı duyun. Aksi takdirde karşılık verin. Ama fitnedense bu katil zalimlerin öldürülmesinin daha doğru ve gerekli olduğunu Rabbimiz bildiriyor. Ama bunu bildirirken de din Allah'ın oluncaya kadar diyor, savaşın ve pes etmeyin. Siz galipken barışa kalkışmayın diyor Allah-u Teala. Örnek verelim. Kafir nasıl galipken devam ediyor öldürmeye? Örnek iki bin yirmi yılında Türkiye İdlib'de, İdlib'de Suriye'de Amerikan ve Rus askerleri vardı. Türkiye operasyon düzenledi. Allah'ın lütfu ihsanıyla girdiği bölgelerde hem Amerikalılar aşağıya kaçtı korkudan hem de Ruslar İdlib'de büyük darbe aldı. Buna rağmen biz bu işi örneğin yapıyorduk. Bu işi bırakmayacaktık. Sonunu getirecektik orada. Ama ne yaptı? Biz galipken onlar hemen anlaşmaya yanaştı. Ateşkes ilan ettiler. Çünkü çok büyük zayiat veriyorlar. İşte burada Allah'ın emrinin dışında bir hareket işlendiği için bu gelecek kişilere de örnek olsun. Onlar galipken hiçbir zaman barış yapmazlar, ateşkes yapmazlar. Anladınız mı? O nedenle onlar ateşkes yapmayıp barış yapmadıkları halde Osmanlı'da görüyoruz, Selçuklu'da görüyoruz. Her tarafı parselliyorlar. Kadınları, çocukları, erkekleri katlediyorlar. Malınıza, mülkünüze çöküyorlar. Yeryüzüne silip atmaya çalışıyorlar. Onlar bunu yaparken siz düşmana galip geldikten sonra hemen onların sunduğu teklifleri kabul etmeniz sizin korkaklığınızı, acizliğinizi, onlardan yana taraf olduğunuzu gösterir. O nedenle Allah'ın vaadi, emri, hükmü bellidir. Ne olacak? Rabbimiz diyor ki, siz galip geldiğinizde asla ve asla barışa yanaşmayın. Acizlik, zayıflık göstermeyin. Din Allah'ın oluncaya kadar topunun kökünü kazıyın. Savaşanların, bu işe destek olanların, lojistiğini yapanların, propagandasını yapanların, anladınız mı? Ben buradan bu sözleri gelecekte olan, bu gelen salih, mümin, müttakiler için ve yeni devlet ve devlette görev alacak tüm görevliler için söylüyorum. Bu Allah'ın ayetidir. Bunu uygulayın. Başınızdaki kişi uygulamasa da o kişiye hatırlatın. Eğer kendisini Müslüman, mümin zannediyor, biliyorsa. Bunu unutmayın. Din Allah'ın oluncaya kadar kafirlerin kökü kazanacak. Af yok. O yüzden her zaman diyoruz. Öldür öldür dönemi başlamıştır. Onlar böyle öldürünce siz seyredin. Örneğin elinizde yetki olduğu halde münafıklıktır bu. Ee, kötü olmuyorsun kafirler. Niye? Münafıksın. İçinde zerre bir iman olsa örneğin hemen tehdidini de yaparsın. Öleceksek bir seferde ölürüz dersin. Ama işte öyle değil. O nedenle Allah burada gerçekten Sufyanileri de, Sufyani devletleri de, sözde ben Müslümanım diyen herkesi de ortaya koyuyor. Yani bu işler çok kaba konuşalım. Oraya insanı yardım gönderme ne demek ya?
Biri seni paramparça edecek, öldürecek, diri diri gömecek. Sen neymiş oraya insani yardım göndereceksin. Herkese anladığı dilden konuşmak gerekir. Ancak bunu gerçek salih müminler, muttakiler yapar. Çakma sözde Müslümanlar, münafıklar, Müslüman gibi görünen fasıklar yapamaz. Yani bunu belirtelim kardeşlerim. İnşallah bu videomuzda da dediğim gibi gerek İsrail'in e, bu yaptıklarının hesabına sorulması, defterlerin açılması, yani defterler açılınca e, bunu hep mahşere, kıyamete yormuş e, çapları yetmeyen hocaları, te, şeyciler, mealciler öyle değil işte. İşin gerçek özü budur kardeşlerim. Herkes kendi amel defterini zaten mahşerde ya sağından alır, önünden alır, ya solundan alır ya da arkasından alır. Yani defterlere o şekilde kendilerine verilir. Yani defterler açıldığında derken de nedir? Hesaplar, herkesin yaptığı, döktüğü önüne gelecek. Bu dünyada da, da bir hesaplaşma olacak. Bu da şeytana verilen süreyle alakalı olup artık sürenin dolduğunu ve şeytanın insanların da bu sürede e, yapıp ettiklerinin hesabının sorulacağı dönemi de anlatıyor. Yani bu yıl e, bu işler Tekvir suresi üzerine kardeşlerim iki bin yirmi dokuza kadar olup bitecek, adı konulacak ve iki devlet bir çözümün de e, e, temelleri atılıp o dönemde Allah'ın izniyle, en doğrusunu Rabbim bilir, iki devletin arasına bir duvar set örülecek. O seti ne delebilecekler ne de aşabilecekler. Ta ki Rabbimizin vaadi gelinceye kadar. Kıyamet kopunca yani. Bunu belirtelim inşallah. Buradan hareketle de dediğimiz gibi kardeşlerim, e, İslam yeryüzüne hakim olacak biiznillah. Ama bu süreçte işte kimin ne olduğunu Rabbim kafirin eliyle bunu gösteriyor. Evet, mazlumlar, masum insanlar hayatlarını kaybediyor. Rabbim onların canlarını, mallarını satın alıyor. Geçici, kısa süreli bir dünyada. üç beş yaşındaki bir çocuk dünyaya iki üç yıldır gelmiş. Doğru düzgün anasından sütü emememiş, yiyememiş, içememiş ama Allah onu cenneti ile şereflendiriyor. Yani bunu naim cennetlerine, adın cennetleriyle şereflendiriyor. Haksız yere öldürülen, hele hele bir de Müslüman ise bunlar cennetlikler. Peki geriye kalanlar, seyirci olanlar, elinde yetki ve imkan olup da bu işe müdahil olmayanlar düşünsün. Bakalım Allah Teala onların canlarını da satın alacak mı yoksa canları cehenneme mi olacak?
Yani bu kadar basit. Allah-u Teala dediğim gibi kardeşlerim, artık zamanın içerisindeyiz. Bu zaman geri dönüşü olmayan İslam'ın yükselişi zamanı. İslam yükselirken de gerçek müminler daha ortaya çıkmadı. Onların çıkması için olup biten olaylardır. Rabbim burada fasığı, münafığı, zındığı, bir, bir dinsizi birbirine düşürüyor, kırdırıyor. Öyle de olacak. Arada masumlar ateşi, şey, kurunun yanında yaşla yanar misali e, hayatı e, önemli olan konular olaraktan onlar da zarar görüyor. E, ama bu Rabbim katında daha değerli onlar için. Çünkü ömrünüzü, servetleriniz de olsa ahiretinizi kazanamazsınız. Ancak böyle bir şeydir Rabbim canınızı, malınızı satın alır ve sizi e, bu işlerden hem dünyadan hem ahiretten kurtarır. Yani bunu da anlatmış olalım. Ayrıca Batı, bütün iblislikler Batı'dan kaynaklıdır. E, çünkü bunu dedik, e, Birleşmiş Milletler haritasına baktığımızda her ne kadar bizi tiye alanlar olsa da bizim bir doğrularımız, tüm dünyanın doğruları bizim doğrularımızın yanında zerre olur. İşte o Birleşmiş Milletler'in haritasına baktığımızda Hazreti Adem'in sureti var. Eşinin sureti var ve karşısında İblis'in sureti var. Ekrana da koyacağım, göreceksiniz. İşaretleyeceğim de İblis'in bulunduğu konumda Batı var. İşte bunda Rus'u var, işte e, ayakları Çin, Rus, Avrupa Birliği ve Amerika, Kanada tarafları İblisin askerleridir, İblisin çocuklarıdır, İblisin zürriyetleridir. Çünkü her türlü iblislik, katillik bunlardan mevcut. Hazreti Adem'in iki oğlu misali anlatılırken dahil o oğlu işte iblisin ortak olduğu, ortak olduğundan kasıt besmelesiz münasebetten dolayı dünyaya gelmesiyle iblisin kontrolüne girmesinden ve o sürecin bu şekilde devam etmesiyle alakalı olup iblisin hakim olduğu, cirit attığı bölgeler buralardır. Bunların diğer şeyleri de İsraillilerdir aynı zamanda. Ee, Afrika olsun, Güney Amerika olsun, işte Türkiye, buralara işte Türkiye Cumhuriyetlerinin buralarına da baktığımızda, aşağısına Pakistan vesaireye de baktığımızda buralarda Hazreti Adem ve Hazreti Havva'nın e, bulunduğu yerler diye gözüküyor kardeşlerim. Yani bu işler öyle gelişi güzel olmuyor. Allah-u Teala bu görseli işte biz insanı yeryüzünde yaratacağız, yeryüzünde yaratacağını belirtirken de işte resmini oraya koyuyor.
Anladınız mı? Yani orada Hazreti Adem'in yeryüzüne suretini yapıyor kıtalardan. Ön tarafında eşini, onların karşısında da şeytanı onlara karşı olarak koyuyor. Yani iki insan arka arkaya duruyor böyle ama karşılarında biri var, şeytan. Onlara karşı çıkan, işlerini bozmaya önlerine oturan, işte ayette diyor ya ben onların önlerine oturacağım diye. Aynen o şekilde görünüyor. Bir başka bu görsellerle ilgili haritalar üzerinden bir başka videomuz daha olacak. Onun üzerinde çalışıyoruz. Buradan da hareketle inşallah kardeşlerim. Yani bu yıl itibariyle iki bin yirmi üç, iki ay sonra iki bin yirmi dört. Artık hani bu geri dönüşü olmayan bir yolun içerisindeyiz. Seyirci olmayın, tedbirlerinizi alın. Defaatçe söyledik, yine de söylüyoruz. Tabii zaman zaman zamanlamada sorunlarımız oluyor, olmuyor değil. Her şeyi herkes gibi, herkes bilecek değil, biz de öyle değiliz. Ama elimiz, dilimiz, ilmimiz el verdikçe vesile olmaya çalışıyoruz. Ee, iki bin özellikle yirmi dokuz düzenin kurulduğu dönemden sonra olan olaylardır. O nedenle onun öncesi olarak işte e, iki bin yirmi dört, yirmi beş, yirmi altılı yıllar çok daha çetrefilli, sıkıntılı geçecek gözüküyor. O nedenle tedbirli olmakta fayda var. E, imkanlarınızı ona göre değerlendirin kardeşlerim. E, gider e, her gün farklı olaylar cereyan ediyor, farklı e, sıkıntılar ortaya çıkıyor. Özellikle e, bu yeni e, faizin arttırılması, dolar vesaire olaylarının da farklı bir boyuta geçeceğini, iki bin yirmi dörde girerken yüksek zamlarla girileceğini, seçimlerden sonra daha da büyük patlamalar olacağını, en azından seçimlerden önce diyorum, hatta daha iyi kendinize yatırım yapabilirsiniz kardeşlerim. İhtiyaçlarınıza, sağlık ihtiyaçlarınızı vesaire gibi karşılama durumlarınız, erzak. Buralara önem vermenizi, vermemeniz durumunda da zarar göreceğinizi belirtelim kardeşlerim. Yine de herkesin bilgisi kendisinedir. Biz acizane paylaşıyoruz. İşine gelen alır, işine gelmeyen almaz. Kimin imkanı var, kiminin yok. Allah herkesin yarı ve yardımcısı olsun. Özellikle inananların. Ee, inşallah dediğim gibi bu videomuzda böyle hayırlara vesile olduğunu düşünüyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Rabbimize emanet olunuz.